Kameramı açacağım arkadaşlar. Bu sefer kameramı açacağım. Kamera. Neredesin? Arkadaşlar bugün Hasan var yanımda. Acelevi. Acelevi sen kameralarda mı gözükeceğim? Bir bak kameraya. <laughs> Hasan da arkadaşlar bu oyunu oynayacak. Şöyle. Şey arkadaşlar şimdi adama ne yapalım? Biliyorsunuzdur oyunu yani. Oyun ünlü mü bilmiyorum ama biliyorsunuzdur bence. Şöyle patatesimizi koyalım. Şuraya alacağım ya. Ama şey oraya alırsa ama kameraya şuraya almayacağım ya. Şuraya. Şöyle ortalayacağım. Şöyle. Ne yapayım kanka? Neyse. Et yapalım. Ee, makarna yapalım. Karpuz keselim.
Ben kapıda sesim bak.
Tamam sen de kes. Şöyle. Şöyle.
Artık tek
Hmm. Hasan da kamerada gözükmek istiyor.
başın olsun olsun ya.
Oğlum dur. Hayır ya. Oğlum ben video çekiyorum.
Hayır. Yok.
Sen de gözükeceksin zaten. Allah. Şöyle uf. Abi çok iyi karpuz kesiyorum ya.
Ben korktum.
Arkadaşlar Hasan da iyi karpuz kesiyor.
Kestim.
Ee, videoya abone olmayı unutmayın. Ee, like ve abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Hasan neden karpuzu pişiriyorsun?
Kapıda Ha.
Şöyle limonları da sıkalım abi.
Kabus.
Ee, yani gene bu oyunun gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Bir de içecek yapacağız buna. Ne içeceği yapalım?
Ada içe.
Tipe bak ya. Tipe bak.
Hmm.
Arkadaşlar Hasan için bir abone olursunuz be. Bir dakika. Şimdi. Şu şurada şu makarnayı ne yapacağım? Makarnayı şuraya pişireceğim. Şöyle bir tuz atalım.
Ben kapıda pişiyorum bak.
Hasan karpuzu şey yapıyor arkadaşlar. Hasan bir dakika gösterebiliyor muyum? Hasan karpuzu e, şey yapıyor, suluyor. Suluyor derken yani benim yaptığımı yapıyor karpuzu şu an. Allah.
Bak gidip değil mi?
Nerede oğlum? Heh. Aa yedi. Oğlum neye yiyorsun lan? Yeme lan.
Bir dakika. Şu patatesi patates patates böyle yenir mi lan? Bekle. Şimdi ben bu patatesleri keseceğim. Tamam mı?
Ben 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 diyeceğim.
Tamam sen de kes.
Ben de sonra.
Şuradaki dolaptan al. Ha, biliyorlar.
Aldım.
Aferin sana, al. Şöyle keselim, sonra ben bunu pişireceğim.
Ben ben bana bir şey.
Şöyle.
Bana bir şey yiyeceğim ben de.
Tamam sen de pişir. Bir sus. Sen de pişir de bir sus ya. Şöyle şunları da şuraya alıyoruz. Sonra şuradan bir şuraya gelelim. Abi karpuzları karpuzları yapmayacağız. Karpuzları da buraya alalım.
Ben bası topluyorum. Bası.
Şu eti de oraya alalım.
Ben eti doğrayacağım.
Şunu. Tamam sen de eti oraya alacaksın. Şöyle şuraya.
Ben eti doğrayacağım. Ben eti doğrayacağım.
Her gün video gelecek dedim de arkadaşlar. Dün gelemedi yani. Dün gelemedi. Annem ameliyat oldu yani. O yüzden video çekemedim.
Adını Emre doğdum.
Hasta diyor. O yüzden çekemedim. Özür dilerim. Şimdi çekiyorum. Bugün. Pişti. Şimdi buna bir tane içecek yapacağız. Her şeyi güzel yaptık değil mi? Her şey hazır abi. Her şeyimiz hazır. Şöyle karpuzlarımızı koyalım. Atalım. Atalım bir yer işte. Sen yersin kanka. Ayı. Zaten her şeyi yiyor bu. Galiba. Şöyle etimizi de koyalım. Buna şimdi bir tane kar karpuzlu çilekli mısırlı yapacağız bunu.
Bak bak yapıyorum. Ben bu sidikte bu.
Tamam sen de yapacaksın. Ya tipsiz. <laughs> Allah Allah. Yeğenim oluyor bu arada. Yeğenim oluyor bu arada yani. Bilmeyenler. Bilmeyenler varsa. Abi. Bir dakika. Şimdi mısırımızı koyalım.
Ben bu koyacağım. Ben bu koyacağım. Ben bu.
Koy koy. Tövbe.
İşte.
Bu acaba beğenecek mi yemeğimiz? Evet, yemeğimiz hazır arkadaşlar. Ya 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 göm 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 patateslerimizi de ya. Hop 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 etimizi de ya oradan. Eh. İç lan şunu. Ayı. Ayı. Bakalım. <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Oğlum kız şunu biraz. Adam havucu pişiriyor ya. Havucu pişiriyor ya. Güzel miydi? Afiyet olsun. Hadi bir üstüne de. Şimdi ne yapalım?
Şimdi open.
Şimdi ananas ye.
Ana.
Oh. Abi ekmek yararlı. Bir tane daha bir şey yapacağım ben ya. Ben bu sefer sana tavuk yapacağım. Tavuk ve sosis.
Tamam.
Sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Adam doymuş olacak zaten. Bu ne lan? Tereyağı mı oğlum bu?
Ben de tabii.
Tamam sen de yap. Şimdi bunu keseceğiz.
Şimdi ben de çekeceğim.
Abi benden...
Ben yapayım.
Oğlum dur. Hasan videoda gözükeceksin ha. Hayırlı uğurlu olsun. Hasan arkadaşlar bir Hasan için bir abone olun be. İzleyin bu videoyu. Şimdi bunu neyle pişirecektik lan? Şununla pişirelim. Kapat.
Okulda da mutlu demiyorum.
Kardeş. Bir çekil ya. Tavuk. Oğlum. Tavuğun kemiği var dur. Bu kemiği de yutar bu şerefsiz. Heh tamam. Gitti. Kemiği gitti. Şimdi ekmeği doğrayalım bakalım. Buna bir de şey yapacağız, içecek.
Ben, ben de yapacağım içecek. Ha, çok güzel.
Iıı.
Ben içecektim.
E sen de içecek yapacaksın. Sus. Tövbe tövbe. Susmak bilmiyor. Al armutu da böyle yani. Bir şey yapmayacağız armuta. Ne suyu içsin Hasan bu? Hasan. Bak şimdi. Havuç mu, balık mı, yoksa mısır mı?
İçecek. İçecek. Kuda.
Ne?
Kuda.
Bak şimdi bak. Çilek mi, karpuz mu?
Ben de
Bir dakika. Çilek mi, karpuz mu?
bu senin olsun, bu senin.
Hayır. Ya ben video çekiyorum.
Aa.
Çilek mi, karpuz mu?
Kafası burada değil şu anda. Acaba şunun, şu ne ya? Bir dakika şunu. Buna kusar bence bu. Bir de karabiber açalım. Acı atalım bir de lan buna. Ah, bunu at, bunu at. Bir dakika.
Çünkü bunu sordum.
Bir de karabiber açalım. Bir de bunu atalım. Bir de bunu, bunu. Bir de acı olur mu lan bunun üstüne? Ay ay. Sıçtı. Ayıp olmasın ama sıçtı.
Bak. Tutup.
Aferin, sosisi pişirtiyor. En azından bir kafası var.
Al sana bir şey sen de.
Tamam ben. Ama ben çoktan pişirdim.
O, o senin o zaman.
Vallahi. Abicim yavaş yavaş yol, yolmalar ya. Şunu da kesse miydik adama, oha. Beğendim ama afiyet olsun. Oğlum yesene. Oha. Buna acı ketçap attık. <laughs> Al, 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 al. Al, ekmeği de al. Al bunu da al. Al oğlum şunu. Hasan'ın telefonunun kapatıyoruz. Geri açıyor. Şuna bak. Ne yapıyor ya? Bak. Adam bizden iyi çekiyor. Dıdıdın dıdıdın. Evet. Ay mısın, hala dolaba bakıyor. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir gün ne oynadık lan biz, adını unuttuk.
Şimdi bundan.
Toca Kitchen iki oynadık. Toca Kitchen iki gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın.
Bundan.
Bu arada arkadaşlar Roblox'u ben ablama sinirlendim ya. Ablam bana sinirlendi. Bir şey yaptım yani. Yaramazlık ben. Herkes yapıyordur. Oyunumu sildi Roblox'umu. Levelim gitti Tower Fell'de. Yani öyle öyle ezik falan demeyin yani. Ben on dört leveldim, on beş level. Neyse arkadaşlar, like ve abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay. Seviliyorsunuz. Seviliyorsunuz de.
Diyor. Bak. Çok.
Hadi bay bay.